Nedensiz bir rahatlık, düzensiz hayatım. Yıllanmış şarap gibiyim, nedensizce bayatlık. Benden sana gelsin, içine ettin hayatın. Bense sana hep derdim, yapma böyle hayatım. Hayatım demişken bir saniye düşündüm. Düşündüğüme pişman olup nedensizce üzüldüm. Sensiz kalmanın zararıymış bunlar hep. Alayınızı sileceğim piyasadan tek tek. Dostum yok ki benim, zaten herkes düşmanım. Ben bu underground rap'in en büyük de üstadım. Dostum olmadığı için mi bu kadar yalnızım? Sana dokunan olursa onları ben kazatırım. Dedim ki her şeyin yeri yurdu zamanı var. Düşman istiyorsan önce aynadaki kendine bak. Kimse kimsenin iyiliğini istemez. Paran yoksa dostun da yoktur, kimse seni beklemez.
Eyyah! iki bin on altı Umut Mea Fit Serkan Akbulut Niga Special for Ali Koç. Hadi. Bir çınarda aşkı yazarım, ağzı açık kalırsın. Güller bitti soldu zaten, öldüğümü de duyarsın. Seviyorum ve arkamdan yapışkan da diyorsun. Kuruttuğum bir toprağa su dökmeye geliyorsun.
Alın terimle savaştım, yine de gözün görmedi. Kapında iki ay kaldım, bir bardak su vermedi. Söyle hangi yoldasın ve yolun sonu da bataklık. Gittiğinin şansına birkaç dostum nazar attı.
Ya! Dinleyin, susup da izleyin beni. Rap aşkı dayarsan kitap yapardım ben seni. Kapattım kaç geceyi, benim aydınlanmaz gündüzüm. Kaç gecedir ağlıyor da hiç mi görmüyor gözüm?
Benimle kaldın her zaman, seninle oldum her zaman. Ve gittin şimdi ne olacak, hayatın oldu bir yalan. Ebru Gündeş misaliydi, söndürün bu kalbimi. Ve gelip de sorarsa bir gün onun içinde değerdi.
Onun içinde değerdi, onun içinde değerdi. Ya, ya.